Birlikte PUBG oynayacağız. Abimle birlikte.
Rozo atlayacağız. Rozhok çok uzakta, Skull'a atla.
Tamam. Bakalım bugün kaç kilo alacağız. Abim atlatıyor. Ve sağlamım, ben hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Keşke iki kişi yapsaydık.
Onları kapatmayı unuttum ya. Tokilere mi atlayalım?
Ne? Çok iyi atla.
Atlayalım Tokilere. MB'nin orası.
Ya adam atlıyor.
Ya oğlum ben dedim burası benim diye.
Ya beni neden aşağı atıyorsun?
Ben atladım yukarı.
Vay çakal.
Oğlum. Tamam Uzi'yi yaptım.
Allah'ım ilkten ölmeyiz. Rankım çok fena düşer. Ben ilk kattan birazcık ölürüm sanırım.
UMP.
Ne ölmesi, ben ilk tutarım.
Ben de pusarsın zaten.
Arka benim işim pusma. Yelek yok, kask yok ama aldım kask, tamam.
İyi para topla, bana atacaksın.
Lan ne? Ya hep arkada bu hem M24 alıyor hem de neydi lan M4 alıyor o kadar. Sen dışarıdasın değil mi?
Hayır, evin içinde M7 var bende.
Şu adam mı lan?
Arbelet aldım. Şaka şaka.
En aşağıda arbelet var. Oo iki kişi. Çok fena. Gerçek gerçek.
<laughs> 3 kişi sanırım. Bir tane evde geliyorlar abi. Alırız değil mi?
Çatıya.
Çatıdayım.
Neredeler?
Ha birisi. Aldım.
Oğlum çok ses çıkartma.
Gidelim abi şu bina. Şu binaya git.
Yok yok orası şey.
Adamı kaldıracaklar. Biz de iki kişiyiz, onlar da iki kişi alırız.
Dur hayır bekle. Biz daha yukarıdayız şu an. Onlar çatıya çıkamaz.
Anam. Sen yap.
Aldım.
Ulan oyun çok fena kastı. Gel abi şu binaya.
La oğlum gitme, öleceksin. Adamları şey çıkar. Gördüysem yukarı çıkar, ben onlara bomba atarım.
Nerede o? Göster.
Arkada da adam var lan.
Nerede o?
Önümüzde adam var, arkamızda adam var. Adam nerede?
Şu arkada. Oha. AK çıkarttı sanırım.
Baran gel yukarı çık.
Oo AK.
Tane adam buraya doğru koşuyor.
UMP.
Tamam.
Bu arada
Adam koşuyor.
benim çok iyi loot var ya bende.
Sen mi geliyorsun?
Hı.
Lan!
Ne oldu?
Atladım aşağı.
İşte adamı gördüm. Bu arada başka zaman çok adam olurdu.
Lan oğlum.
Oh. Çok fena tartışma çıktı kesin. Abi sal.
Dur dur gitme. Lan gitme gitme.
Lan nereden sıkıyor? Hadi aldım. Benim kilimi çalmasınlar.
Baydım adamı.
Şu.
Duran arkasındaki.
Şuradaki. O benim kilimi çalıyordu. Ya takım arkadaşı da olabilir. Hiçbir şey yok. Benim kaç leşim var?
Gel baba.
Oo, avuk çıktı.
Oğlum bana adam gelmedi ki doğru düzgün.
Bu arada artık avukta çıkabiliyor ama adamlarda da artık avukta çıkıyor bu arada.
Tamam arabayı al.
Hiç drop almadan çıkıyor. Bak. Oha, oha, oha.
Biliyorum Baran biliyorum.
Lan şimdi seni öldürdüm mü? Aha. Ya abi. Şimdi şöyle bir yere yatalım. Hem de pusalım. Yani hiç de pusmak. Nerede adam?
Oğlum üçü de oralarda.
Sıkan.
Öldürdüm onu.
Oo, tamam tamam. Lan.
Lan.
Abi sen bana sal.
Baran.
Şu dürbünleri değiştir. Şimdi gelsin. Vur şurada mı? Dur abi dur dur. Alıyorum. Dur.
Bu arada ben adamda da 3 seviye çanta gördüm alacağım onu. Şu adamda.
Drop kaçtı Baran ya.
Oo gel gel. 3x var orada.
Kask var mı?
Ne?
Kask.
Vardır. Oha kar 98.
Kar 98 bana sal, ben iyiyim nişanda.
Ya ne olur.
Bana sal.
Dur bak. Bazı adamlarda da çık. Abi ne olur.
Bana ver.
Ya neden? Mermi vermem bu arada. Keleşi kullanacağım çünkü.
Oğlum. Al, bende çok mermi oldu.
Ver bak. M4 mermisi var mı sende?
Awesome.
Ben kime derim aferin.
Bunu tümünü bırak.
Arabayı alalım, şuraya gidelim.
Al.
Arabayı alıp buraya gidelim.
Marked a location.
Orada ne?
Alsana mermileri.
Bende var 108 tane.
Ya tamam olsun, al.
Ya yok.
La, oğlum.
Alsam algın mermisini dolduramam.
O zaman neden atmamı istiyorsun o zaman?
Çünkü 30 tane var. Atsaydın yolun ortasına. Alırlardı.
Alsınlar da o mermilerle bizi öldürsün.
Ya oradaki loot benim. Oğlum. Uzun zamandır oynamıyorum. <laughs> Oh tamam. Orada kimi bize sıktı? Bakalım.
Nereden sıktılar bize?
Şuradan. Şu an görebiliyor muyum?
Gördüm adamı, geldi. Orada çıkacak orada.
Wow, wow, wow. Lan. Ulan. Adam pusmuş sana.
Bir tane daha olması lazım.
Oh, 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 oh.
Abi. O canım. Canım. Çok az çık. Oh! Canım.
Adamları sana salıyorum.
Canıma baksana.
Tamam, adamları sana salıyorum.
Hep de arkamdan çıktılar. Evet arkadaşlar. Şu an
Help!
çıktım.
Enemies ahead!
Lan tek tek vuruyor. Olsun.
Enemies ahead!
Baydım bir tanesini.
Öbürü nerede? Ben öbür ağaca geçiyorum. Öbürü nerede?
Geliyor.
Bana doğru mu?
Evet.
Aha.
Hadi.
Ne oldu lan? Arkadaşlar drop yani havai fişek aldık biz paramızla. Bir baktık. Attık. Drop da gelmiş şuraya. Yani hiç de sıkıntı olmadı.
Marked a location.
Oğlum şu şimdi aldım lan. Heh.
Birini baydım.
Ben pusuyorum, haydi görüşürüz.
Lan oğlum.
Av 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 av.
Kapatma.
Neyi kapatmayayım?
Bomba atacağım molotof. Neredeler lan?
Abi ben ölebilirim her an çünkü canım da az. Can basacağım şey.
Gel birlikte dolaşalım.
Kitin var mı? Kit kit.
Var.
Awesome.
Adamı yaktın mı?
Yapmadım bilemedi adam sana.
Ben de bomba attım.
Dur.
Gel gel.
Gel gel pus.
Tamam.
Bizim evin içine girdi mi?
Bilmiyorum. Arkandayım ben de.
Alan da geliyor. Çık çık. Çık, son 3 saniye.
Dur, çık çıkma.
Son 1. Çık, alan geliyor. Çık. Çok fena vuracak. Ben çıktım. Küçük kulübüm. Oğlum yeter lan. Aa, adamın canını aldık.
Ya.
Abi, abi sal. Ve arkadaşlar birinci olduk.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar zırh X açacağız kutusunu. Hadi görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay. Arkadaşlar görüşürüz.